Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Farming Simulator iki bin on üçün oynanış videosuyla karşınızdayız. Ee, bu kez Cem var yanımda. Cem'cim seni gayfeden zor <laughs> kopardık getirdik tarlalara bakalım.
Abi ben biraz kendimi kaptırmışım. Şey yapamadım ya, gelemedim yani.
<laughs> Abi biz
Ama ben siz birkaç bölüm gitmişsin. Çok kırıldım sana.
Abi çok kırıl <laughs> çok kırıldın mı bana?
<laughs>
Nerede abi şu odunlar nerede benim? Ben buraya odun hazırlamıştım. Adam gayfede abi piş diye takılmış. Bak biz buraları şey yapıyoruz abi. Sarp zaten hep tam tamamen takla. <laughs> O, o henüz yok.
Aynen.
Sen onu gayfede bırakıp kaçtın galiba.
Abi bilmiyorum, Sarp'tan benim de haberim yok. Yakın zamanda gelmesini umuyoruz yani.
Evet Sarp e, ayın dokuzunda geleceğim falan diyordu ama e, herhalde gelecek abi.
Aynen abi.
<laughs> Gelmezse onu biçeceğim abi ben burada.
<laughs> Yani bizi yemiyorsa herhalde gelir.
Aynen, aynen. Cemcim şimdi ben e, zamanı yüz yirmi x'e aldım. Şu an gördüğün gibi e, kanolalarımız yeşillendi ancak henüz olmadı.
Tamamdır abi.
Onlar sarı oluyor abi. Ya biz tabii pro olduğumuz <laughs> için artık artık olayı çözdük abi.
<laughs>
Şimdi e, onları toparlayacağız seninle.
Aynen.
yirmi üç bin dolarımız var artık, işçiden kurtuldum abi. Çok güzel.
Abi yirmi üç bin dolar yine iyi yani. Oyunun başlarında falan çok kötüydü bizim para durumu.
Evet ben e, senden sonra bir tane daha arı kovanı aldım. Hatta iki tane mi aldım? Bir iki tane daha aldım Cemcim. E, bakacağız abi. Yani parayı vuracağız buradan.
Aynen abi. Biz tavuk almış mıydık bu arada?
Abi tavuk almadık da tavuğun çok fazla bir getirisi yok sanki ya. Çünkü biz Sarp'la falan aldık. E, çok fazla bir getiri olayı yok abi.
E, Abi yoksa o zaman arı kovanından yürürüz ya biz.
Maalesef. Aynen arı kovanından yürüyeceğiz. Abi yorumları okuyorum işte, yorumlara göre olaya giriyoruz.
Abi millet oyunu biliyor ya. Millet bayağı bir bilgili Farming Simulator hakkında.
Abi bazıları da sallıyor, gözünü seveyim. Adam diyor ki işte diyor önündeki diyor biçer döver açılıyor abi diyor.
<laughs>
Ondan sonra işte sen diyor onu kanolayı onunla alamazsın falan diyor. <laughs> Yani birkaç tanesi de sallıyor Cemcim. Harbiden şey atıyor yani. Ufak <laughs> E, ama bilgili arkadaşlar çok. Hani e, şimdi e, onların yorumlarını tabii ki dikkate alıyoruz.
Aynen abi aynen.
Ben gerçi herkesin yorumlarını okuyorum. Ancak işte dediğim gibi birkaç atmasyon yorumla karşılaşınca abi ulan dedim bunlar bizi trollüyorlar galiba. <laughs> Hani bilmiyoruz falan dedik ya.
<laughs>
Herhalde dedim trollüyorlar bizim.
Yani bilmiyoruz da o kadar da şey değil hani.
Abi mantık yani şimdi az buçuk yarım yamalak İngilizce var. Geçen baktım benim aldığım biçer döver cihazına. Mis gibi de kanola alıyor abi. Bak bu üçte birini aldım bu sol tarafa. İşte ge- geçen arkadaşım bir tanesi diyor ki abi diyor rüzgar gülü koy diyor bir ton para yaparsın.
Abi ben
Rüzgar gülü dediği de bir milyon iki yüz bin dolar.
<laughs>
Abi o kadar param olsa zaten rüzgar gülü koymam yani. <laughs> Tarlayı, tarlayı, tarlayı bırakır kaçarım abi.
buradan kaçar gideriz ya.
Gerçi burası Amerikanya. Hani hep diyordum ya Amerikanya'ya kaçacağım diye.
Aynen zaten buradayız yani.
Zaten buradayız. Türkiye'ye kaçarız biz de Cem. Sen de. <laughs>
Aynen abi buradan Türkiye'ye. Ben yine temizlemeye devam ediyorum abi burayı. Yani
Sen temizle abi temizle. Oraları bir güzel olaya gir. Ben de.
abi bu arada sol tarafa ne olmuş? Hani benim gittiğim yerim solunda ne ne var öyle?
Abi orada kanola e, çöpü var. Ben orayı aldım. Bu arada abicim büyüyor. Evet kanolalarımız büyüyor. Çok güzel.
A- aynen abi büyümeye başladı.
E, ben sol tarafı aldım Cem. Orada kanola yetişti ve ben biçer döverle olayı götürdüm senden e, bir önceki bölümde.
Anladım abi. Ben orayı temizleyecek miyim şimdi?
Evet abi sen orayı <laughs> orası ellerinden öper Cem.
<laughs>
Böyle gayfede okey atmaya benzemiyor bu işler.
Ben de abi işim bitti diyecektim biraz sonra sana.
<laughs> Aynen kaçacaktın değil mi? <laughs> Öyle bırakmayacağız abi seni bu sefer.
<laughs> Neyse sağlık olsun temizleriz abi işimle.
Abi temizle parayı vuralım. E senin yüzünden işçilere para veriyorum. Sarp zaten takla abi o gelmiyor.
Ona maaş verme abi bari.
Onun maaşına zam işine son verdim <laughs> zaten. Evet.
Hop ne oluyor arkada?
Evet abi şurayı da alalım. Evet e, bizim tohumlardan harcamış lan doğru. Arkadaşlar bak doğru söylüyorlar ha. Şimdi ben buna bunun arkasına tohum yükledim Cem.
Tamamdır abi. Sonra
Ondan sonra işçiye verdim tabii. Ee, ulan bakıyorum depodaki tohum hiç eksilmiyor. İşçi kendi cebinden kullanıyormuş. Ondan sonra bana kitliyormuş abi ay sonunda.
o
Abi dedim ne oluyoruz? Ondan sonra bak şu an kendim e, yapıyorum abi. E, Cemcim bundan sonra şey yapacağız seninle birlikte. E, tarlayı üçe böleceğiz.
<laughs> tamam abi.
E, yani üç tane farklı ekin yapacağız ya biraz farklı olsun. Gerçi patates ekmeyi düşünüyorum ama patatesi alabilmemiz için e, başka bir cihaza ihtiyacımız var anladığım kadarıyla.
Abi, o cihaz da tahminimce pahalı bir şeydir yani.
<laughs> Aynen abi ucuz, ucuz bir şey göremedim ki zaten.
Abi biz kredi çekmiştik o ne oldu bu arada?
Abi iki yüz bin taklaya geldi. O ne oldu? <laughs> Abi ben birazını şey aldım.
Ee, sen söyle. Abi ne iş lan? Biz buraları yapmış mıyız ya? Evet, buradan da çıktı.
Aynen buradan da büyüdü.
Ben şimdi ona ne aldım? Ee, Cemcim. E, gerçi şeyi biçer döveri falan sen de aldık ya. Arı kovanına çalıştım ben ya. Kazandığım parayla arı kovanı aldım Cem.
Abi bak bizim kredi işi taklaya gelmesin.
Aynen abi, banka zaten kapıda dikilmiş bekliyor. Ulan diyor bizim diyor parayı diyor hiç ettin. Yok kanola yapacağım, yok bilmem buğday <laughs> yapacağım. Lan sen ne taklacı bir adamsın <laughs> falan diyor bana. Dedim sus dedim, avukatımı çağırırım.
Abi zaten
Ondan sonra <laughs> ondan sonra abi dedim ulan burası Amerikanya, burası dedim özgürlükler şehri değil mi? Şey ne şehri ya? Özgürlükler ülkesi değil mi? Her türlü bize değil abi.
<laughs> bize değil yani.
İki, vallahi diyor ki adam ben diyor onu bunu bilmem diyor.
Çiftçiye değil abi çiftçiye.
iki yüz bini verdik sana diyor. Sen diyor e, naylon fatura işine mi <laughs> giriyorsun? Ne yapıyorsun falan. Abi dedim burada dedim biz şeyimizle çalışıyoruz yani.
Abi yalnız etrafı böyle bir sis bastırdı.
Alnımızın teriyle. Evet, çok güzel bir görüntü oldu Cem.
Aynen abi çok güzel görünüyor ya.
Aynen. Bu arada ben
Bak bir Euro Truck Simulator ikide bir de burada bir etraf çok güzel yani çevre.
evet çevre olayı ya ben aslında e, iki bin on beşi çok merak ediyorum Cem. Farming Simulator iki bin on beş iki ay sonra çıkacak.
O, aynen abi.
Ve gerçekten merak ediyorum. Arkadaşlar biz bu iki aylık dönemde bu seriye ağırlık vereceğiz. Yani bayağı bir video gelmiş olacak. iki bin on beş çıktığı zaman da Cem devam ederiz değil mi? Full.
Kesinlikle abi iki bin on beş çıktığı gibi biz e, başlarız iki bin on beşe yani.
Aynen. Aynen abi. Farming Simulator iki bin on beş fiyatı da çok uygun Cem. Çok hoşuma gitti. Ee, oyun gerçekten güzel görünüyor ya. Biraz baktım böyle videolarına falan netten. Çok güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi Farming Simulator iki bin on beş gelene kadar bu seriye ağırlık vereceğiz.
Buna devam.
Buna devam, buna ağırlık vereceğiz. Zaten bayağı bir video gelmiş olur. Zaten o çıkana kadar da biz herhalde hemen hemen bir- birçok şeyi yapmış oluruz. Ve olaya gireriz abi. iki bin on beş çıktığı zaman da ben düşünemiyorum bizdeki keyfi.
Abi şey olacak yani o iki aylık sürede biz bu oyunda biraz deneyimli oluruz. Sonra iki bin on beşi aynen daha güzel bir şekilde de devam ettiririz yani.
E tabii zaten aynen ona direkt yani direkt gireriz böyle pro olarak falan. <laughs> Gayet güzel olur. Ee, onda odun modun toplama kesme falan da var ha. Cem.
Abi o işler varsa
Aynen, çok güzel böyle hani o kepçe gibi böyle ağızlı mağazlı bir şey var ya böyle işte ağaç köklerini falan söküyor cart curt.
Aha, aynen. Oo.
Dehşet bir şey ya. Grafikler falan çok güzel görünüyor.
Abi şeyini izledim ben de, o Steam'de e, fragman tarzı oluyor ya videolar.
Hı hı, evet.
E, grafikler ciddi anlamda güzel.
Evet.
Bu oyuna kıyasladığımızda.
Ve fiyatı da çok uygun Cem.
Ne kadar abi? Hani
Abi o- otuz küsür dolarda anladığım kadarıyla. Yanlış hatırlamıyorsam.
ya iki bin on beş ya yeni çıkan bir oyun için uy- uygun bir fiyat.
Bayağı uygun bir fiyat. Bu arada bizim kanolalar oldu abi. Ben şu zamanı düşür e, geriye alayım.
Aynen abi, çürümesin onlar.
Aynen aynen çürümesin. Ben bunu işçiye vereceğim Cemcim. Ee, aynen tohum şeyini ben işçiye vereyim.
Tohum şeyini mi abi?
O yavaştan çalışsın.
Ben de burada yavaştan çalışıyorum.
Tamam, ben de toparlamaya başlayayım o zaman.
Tamamdır abi.
Evet e, Cem iki bin on beşi büyük bir merakla bekliyorum ya.
Abi ben de bekliyorum ya.
Yani bu bile bu kadar keyifliyse bu oyun iki bin on beşi düşünemiyorum yani. İnşallah fiyasko olmaz ama hiç sanmıyorum fiyasko olacağını, gayet güzel görünüyor oyun.
Yani ben de sanmıyorum abi. Şu oyunla bayağı güzel iş çıkardılar. Yani devam ettirirler. Hatta daha güzel bir şekilde devam eder diye düşünüyorum.
Benim tek korkum ne biliyor musun? Ee, oyunu arcade olarak hani e, ne bileyim biraz daha arcade'e yakın çıkarmaları. Tek korkum bu abi. Yani bozmamaları tam manasıyla, yani bu oyun gibi simülasyon öğelerini barındırmasını istiyorum. Gerçi bozacaklarını pek sanmıyorum ya.
Ya bu çizgide giderlerse güzel olur abi. Aynen dediğin gibi simülasyondan çıkarsa biraz eee,
<laughs> Aynen.
<laughs> işler sarpa sarar.
Yani evet. Flight Simulator'da da yaptılar biliyorsun onu.
Aynen abi.
Microsoft Flight çıkarttılar abi. Hiç alakasız bir oyun. Ee, çok kötü yaptılar. Bu oyunda yapacaklarını sanmıyorum ya. Sıkıntı olmaz abi. Cemcim ben toparlıyorum abi buradan.
Aynen. Aynen abi. Ben uzaktan seni izliyorum zaten.
Aynen. Kanola olayına girdik bakalım. Ama e, bir arkadaş yorum yazmış Cem. Demiş ki abi kanolanın fiyatı fazla ama e, hasadı az çıkıyor. Gerçekten az çıkıyor. Ben geçen e, tarlanın üçte birini aldım. Şeyin yarısına kadar, e, römorkun yarısına kadar dolduramadım abi. O derin römork var ya.
Aha.
Çok az çıkıyor ya.
Abi o zaman e, yani bu kanola işi bittikten sonra biz başka bir şey ekelim.
Ben diyorum ki işte üçe bölelim.
Aynen aynen. Üçe bölelim abi.
üçe bölelim. Üçüne de farklı şeyler ekelim.
Artık patates mi olur ne olur bilmiyorum ama.
Aynen. Yalnız Cem e, bizim şeyler çalışmaya başladı abi arı kovanlara.
Ee, otuz bin dolarımız var şu an.
O oyunun başında kaçtı? yirmi üç bindi.
yirmi üç bin de abi. yedi bin gelmiş. E bir de sen varsın şimdi. Sen de temizliyorsun ya.
<laughs>
<laughs> İşçiye para vermiyoruz abi. Güzel oldu.
Aynen abi.
Evet. Bu arada ben şöyle biraz içten oynayayım abi ya.
Yalnız abi sen bayağı hızlısın oyunda.
<laughs> Abi ben bayağı bir kaptım ya. Yorumlar yorumlar.
Ben hala böyle zigzag çize çize.
<laughs> Öğreneceksin Cemcim. Bak burada pro var. <laughs> Ne, ne prosu lan? Birçok şeyi bilmiyorum daha. Ama e, alıştığımı söyleyebilirim abi. Ve alıştıkça da inan daha çok keyif alıyorsun.
Kesinlikle abi. Buradan da şey yapalım. Hani videosunu falan da izliyorsunuz ama kendiniz oynadığında da.
Evet. Yani gayet keyifli bir oyun. Evet.
Abi sen o bitince şey yaparsın. E, söylersin bana yani dolunca ben gelir alırım.
Tamam abi. Zaten yüzde yetmiş dokuzda birazdan dolacak. Evet. Sarp da geldiği zaman üç kişi dalacağız değil mi abi?
Abi daha hızlı işler şey yapsın ama dediğim gibi Sarp'a çok fazla para vermemek lazım.
<laughs> Aynen abi. Lan Sarp gidip takliye getirmesin sonra bize. Abi. Gerçi o da cimri be abi. Buna diyor kırk sekiz bin verdim ben abi diyor. <laughs> kırk sekiz bin verdim. Ulan işimizi göreceğiz. Abi diyor şu şekilsiz şemalsiz şeylere diyor. kırk sekiz bin verdim diyor.
Abi bir de şey alalım ya, şu benim yaptığım temizleme işi için daha büyük bir olaya girelim biz.
Evet ya abi. Şimdi bizim ilk olayımız ne olacak biliyor musun? Ee, şu biçer döver cihazını ben değiştireceğim. Parayı kazandığım zaman. Bu arada ben doldurdum. Neyse ben seni işinden alıkoymayayım. Ben bunu kapayım abi.
Tamam abi, istersen geleyim hemen.
Gel abi tamam. Hadi gel bekliyorum. Bari sen getir iş bölümü yapalım abicim.
Aynen abi ben geliyorum. Bununla ben tarlanın içine girsem çıkar mı?
Gel gel hiçbir şey olmaz.
Tamam.
Yok yok hiçbir şey olmaz. Gel bakalım sen yanaştırabilecek misin Cem? Öyle E T S'de proyum falan <laughs> diyorsun ama bakalım e, bir tane de römork yanaştırabilecek misin göreceğiz.
Ne? <laughs> Abi sağında mı solunda mı? Senin solunda.
Abi benim solumda. Bana göre benim solumda.
Ha tamam. Uzadı şimdi abi, ben geliyorum.
Aynen. Aynen. Gel bakayım hadi. <laughs> Ya öndeki cihaz bayağı büyük ya. İçeride var. Bu arada lag var galiba.
Biraz var abi o yüzden.
Hop <laughs> hop.
Abi dur dur.
<laughs> Hop.
Olmadı mı?
Yok biraz daha yanaşabilirsen.
Dur abi hareket edebilirsem. Hop.
Abi hop.
Ha, o-
Dur dur ucundan yakalamıştık galiba.
<laughs> Dur abi ki.
Dur. <laughs>
Geliyorum abi bir dakika.
Dur. Evet tamam.
Hah tamam oldu aynen.
Abi ucundan yakaladık yemin ediyorum.
Ya bunu park etmesi gerçekten zor. Bu öndeki cihaz uzun ya. Biçer döverin.
Bir de bizim bu da büyük abi. Bu
Hı hı, bu da büyük.
aynen.
Ondan sonra taklaya geliyoruz abi. Evet, ben olayı bitirdim.
Abi bu bayağı büyükmüş. Sadece yüzde altısı doldu bunun.
Aynen, bayağı derin. Bir de bunun daha derini var.
O zaman ben bunu çekeyim, hiç götürmeyeyim o taraflara. Dolunca götürürüz.
Aynen aynen, hiç şey yapma abi. Dolunca satacağız zaten. Ya da depoya atarız ya. Ben şey diyorum abi, bayağı bir birikim yapalım. Hani parça parça satmaktansa depomuz var ya bizim, oraya birikim yapalım abi bütün şeylerden.
Aynen abi.
Ondan sonra abi hepsini toplu bir sattığımız zaman parayı vururuz.
Ee, hafiften de bir şey var bu arada ya. Lag var yani.
Lan abi boynun kaçınılmazı ya.
Aynen, artık alıştı insanlar da abi.
Aynen. Ona yapılacak pek bir şey yok.
Aynen.
Şimdi çiftçilik çalışıyor abi. <laughs> Çiftçilik çalışıyor. Dur bakalım. Hasat zamanı be ya.
Abi bizim bu bizim bu eleman, hah tamam, doğru düzgün çalışmıyor diyecektim de.
Abi çalışmıyorsa ben kovayım.
Yok yok abi yok.
<laughs>
Başladı, ben bir yanına şey yapınca.
Abi taklici çiftçilikte artık her şeyi, yani bu şirkette olayları sıkı tutuyoruz.
Aynen abi.
Parayı kazanmamız lazım çünkü.
Çalışmayana ekmek yok yani burada.
Aynen abi. Ya ben şu biçer döverin yenisini almayı çok istiyorum ya. Bu bizi abi bir bakayım hemen.
Ne kadar abi tam fiyat biliyor musun?
Valla ben çünkü işimizi çok iyi görecek. Bir türlü alamadık. Aslında bak bizde bir tane var. otuz iki bin. Bir dakika dur bakayım, şöyle bir hesap yapayım. otuz iki bin satsak on altı bin abi. Ulan çok kesiyorsunuz fiyat be kardeşim. iki bin yedi yüz elli diye iki, iki bin yedi yüz elli abi yüz doksan dokuz bin dokuz yüz elli dolar.
Sıkıntı yaratır abi. <laughs>
E banka bize para vermiyor mu daha? Lan daha yeni adamları gönderdik. Herifler haciz gönderecek.
Aynen abi, bence o.
Alıyorlarmış bir de cihazları, biliyor musun?
<laughs> Vallahi mı?
Evet. E şimdi benim bu öndekini alırlarsa yemin ediyorum bankayı basarım herhalde.
Abi
Bunu almıştım.
yalnız ben abi çalışmayana ekmek yok diyordum da adam benden hızlı çıktı, ben yetişemeyeceğim.
<laughs> Abi onlar çalışıyorlar ya. Taklitçiler. Ben siz yokken onlara sarıyordum abi. Geçen burada dönemiyor. Yok bana çekil mekil yapıyor arkadan. Ayak çekiyor. Patrona el hareketi yapıyor falan. Dedim ne oluyor kardeş, ne iş falan. Yok abi sen yanlış anladın <laughs> falan dedi. Ben bunlara sarıyorum abi.
Atsaydın işte abi.
Ya onu kovmadım abi. Ondan sonra şey diyorlar. Yok abi sen işçileri kovuyorsun falan filan. <laughs> Ondan sonra kovmadım. Bak dedim cahilliğine veriyorum senin. Bir daha yapma. Tamam abi yapmam falan dedi.
İyi demişsin abi. Hak etmiş ama o da yani.
Aynen ya, böyle el hareketi falan çekiyor. Çekilsene kardeşim falan. İş yapamıyoruz burada.
Allah Allah, terbiyesizliğe bakar mısın ya?
Terbiyesiz taklacı.
Sinirlerim bozuldu abi vallahi.
<laughs> Abi biz iyi miyiz yalnız? Bilgisayar yani yapay zekaya atarlanıyoruz, iyi mi? Sarp gelsin, Sarp'a atarlanalım abi biraz.
<laughs> Aynen abi, o o kadar zamandır yalnız bıraktı.
Aynen yani bir aydır yok orada dans ediyor, gönderiyor, video çekiyor falan. Kafasına göre. Ulan Gayfe'de ne ara tatil cennete kuruldu? <laughs> Abi ben Gayfe'ye diyorum gidiyorum diye gitti adam. Ondan sonra bir daha geri gelmedi yani.
Abi bu arada bende bir yazı çıktı. Tren istasyonu falan diyor.
Evet abi tren istasyonunda şey diyor. Ee, çok deli para kazanacaksınız diyor da. Ben yazıyı direkt geçtim, ben ek görev zannettim onu ya. Dur bakayım şöyle bakabiliyor muyuz? Ee, şöyle yapayım. Bakayım abi briefing görebiliyor muyuz? Yok göremedik abi. Ha şeyden görebilir miyiz? Abi tren istasyonu falan adam diyor ki burada diyor güzel diyor. Zam var diyor falan filan. Muhtemelen öyle daha tahmin ediyorum. Yalnız bizim elimizde çok fazla bir şey yok ki ya şu an.
O bu arada şeker falan filan diyordu ya.
Ha şeker şeker pancarına zam geldi diyor o zaman.
Ha, bizlik bir durum yok o zaman.
E yok şeker pancarıysa bizlik bir durum yok. Şeker pancarını biz alamayız. Cemcim e, şeyi bekliyorum abi. Borumu açtım.
Neye?
Borumu <laughs> açtım seni bekliyorum.
Ha tamam abi hemen.
Aynen bir römork sana zahmet abi bir getirirsen
Aynen abi hızlı şekilde geliyorum.
olaya girelim.
Hop.
Burayı biz alalım ya. Burayı komple toparlayalım. Sen zaten temizlediğin zaman oraya da bir ekim işine gireceğiz seninle birlikte.
Oraya da mı kanola abi?
Yok abi kanola ekmeyeceğim. Gerçi kanola yaparız. Ee, bakalım nereden bakabiliyorduk ona ya? Nereden bakabiliyorduk? Şuna bir bakayım. Ee, kanola, e, buğday muğday falan abi. Bu çiçekli mi çiçekli. Ya şimdi elimizdeki cihaza göre şey yapacağız abi. Ee, sen söyle. Hani alabileceğimiz e, şeyleri alacağız yani.
Ekim yapacağız. Ha anladım abi.
Şeker pancarı falan var da bakalım alabiliyorsak şeker pancarı da ekerim abi. Tamamdır Cem'cim.
O, o oldum. Ben yine ucundan yanaştırdım onu abi ama.
<laughs> Aynen. Vallahi güzel iyi gidiyorsun ya ben yanaştıramıyorum.
Yine şunu şöyle çekeyim ben.
Aynen abi.
Nerede kaldık abi? Tamam.
Abi o zaman şöyle yapalım. Ee, bakayım o. Evet, son sınır mı çekiyor? Şuna bir bakayım. Evet, son sınırı çekiyor abi. Tamam. Kanola şimdilik buraya kadar yeter. Bir tarla kanola almış olacağız. Ee, ben şimdi şu olayı şöyle bir dağılsın abi. Ben alayım şundan. Hop bir dakika ya. Evet. Şimdi ben son hattı bir çekeyim buna. Manuel olarak. Ee, bunu ben göndereyim abi. Bunun ben maaşını zam işine son vereyim. Ee, şey yapalım.
Abi sen de işçileri kovuyorsun ama.
<laughs> Değil mi? Abi göndereceğiz, yapacak bir şey yok. Şimdi sen burayı topladığın zaman Cem, bu kanola artıkları var ya.
<laughs> Yeni olanlarım diyorsun abi.
Aynen. Ee, bu toparladı. Ha, şu an zaten toparlıyorsun.
Aynen.
Tamam, bu kalsın burada abi. Şimdi aşağı in. Ee, ben şu kanolayı aldıktan sonra sen de orayı zaten temizleyeceksin büyük bir ihtimalle.
Aynen abi.
Sen de temizledikten sonra abi olaya gireceğiz. Başka bir şey ekeceğiz yani.
Abi benim araç sağa çekiyor hafiften ya.
Abi onu biz geçen tamir ettirmemiş miydik ya? Bakımını yaptırdık. Ne oldu? Usta yapamadı galiba onu. Bir de bunların bakım masrafları var. Onları da böyle günlük mü aylık mı ne kesiliyor abi.
Abi bu oyunda benzin fiyatı nedir?
Abi bu oyunda benzin fiyatına valla bakmadım hiç. Bakmak lazım aslında.
Ya çok fazla bir götürüsü olmuyor galiba ya.
Ya çok fazla benzin yemiyor abi. Yani Euro Truck'taki gibi.
Aynen abi.
Bak mesela o kadardır çalışıyoruz oyunun başından beri, ben özellikle bu biçer döveri çalıştırıyorum Cem.
Hı hı.
doksan üç litre benzinim var. yedi litre benzin harcamışız.
Benim de öyle bir şey galiba abi.
Yani çok fazla gitmiyor. O yüzden benzini çok fazla dert etmemize gerek kalmayacak bu oyunda. Hop hop bir dakika.
Aman abi taklaya gelmesen orada.
Aynen abi, takliye gelmeyelim de. Evet, şöyle alalım.
Sıkıntı yok değil mi abi?
Şurayı da. Yok yok abi. Çok güzel bir şekilde olayı tamamlıyoruz. Gayet de güzel. Evet, kanoladan güzel para kazanacağız. Ben şunları abi biriktireyim de güzel bir şekilde olaya gireceğiz. Abi sen paso temizleyeceksin galiba <laughs> bu yaptığım yeri de.
A- Abi <laughs> aynen abi.
İstiyorsan görev değişimi de yapabiliriz yani sıkıldıysan.
Yok abi ya, bu videoda böyle olsun. Olmadı diğer bölümlerde falan yaparız.
Aynen aynen şey yaparız. Evet abicim şurayı da ben bir toparlayayım. Evet abi çok güzel gidiyoruz. Yalnız işte şu para kazanma olayını biraz hızlandırsak güzel olacak. Çünkü ben şu cihazları bir an önce değiştirmek istiyorum ya. yüz doksan dokuz bin abi.
Abi
Yeni biçer döver. Bir tane daha arı kovanı alayım mı Cem? Ne, ne dersin?
para ne abi şu an bizdeki?
otuz bir bin abi.
Abi o zaman al ya, bir tane al.
yirmi bin çünkü şey.
Aynen aynen.
Ben bir tane alayım abi.
Daha en kötü ne olabilir ki abi zaten artık.
<laughs> En kötü batarız abi.
<laughs>
Kaç tane var abi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane mi varmış? Al bu da dokuz.
Biz onu ona tamamlarız abi ya.
Aynen. Ya şimdi onları yüksek tutarsak hazır işçi de yok, ben alayım. Daha çok para gelecek.
Aynen.
Bu da bizim için güzel bir şey tabii ki. Evet, şurayı da alalım. Arkadaşlar bu şekilde böyle bölüm bölüm parayı vuracağız artık. Bu arada ben şu navigasyonu kapatayım abi. Boşuna fazlalık etmesin.
Senin alet abi dolmak üzere mi?
Abi dolmak üzere gelebilirsin.
Tamam abi, ben geliyorum hemen.
Hatta sen bu yükü al, bu videoyu da burada noktalayalım.
Aynen abi.
Ee, bir sonraki bölümde artık buradan şey yapacağız, devam edeceğiz. Gel bakayım Cem'cim. Cem emmi gel bakayım.
Geliyorum abi.
Sen gayet güzel park ediyorsun. Arada bir sürtünme oluyor ama <laughs> ol- olacak o kadar.
Allah'tan hasar yok abi yoksa.
Aynen valla. Hop. Abi oyuna bir de hop az önce az önce alıyordu ya.
Dur ha dur abi dur dur. Dur geliyorum yavaş yavaş.
Gel abi biraz, tamam.
Ha tamam tamamdır abi.
Tamamdır abi. Bir de oyuna mod yükleniyor. Hasar olayı oluyor. Yok abi kalsın, biz onu almayalım.
Yok abi biz modsuz iyiyiz ya.
<laughs> Aynen. Ee, ne yapalım Cem'cim? İstersen bu videomuzu burada noktalayalım.
<laughs> Sonlandıralım abi.
Aynen. Evet arkadaşlar, e, bu videomuzu buradan burada noktalıyoruz. E, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.